Klimayı açmışlar, manda yavrusu gibi yatıyorlar. Kalkın lan kalkın.
Ne yapacağız baba kalktığımızda sanki ya? İş mi var?
İş var da sizde çalışacak kase yok. Siz yine babanıza dua edin.
Niye dua ediyoruz baba?
Artık elit bir aile oluyoruz. Maaşımız yükselecek, lüks içinde yaşayacağız.
Ben bu saatten sonra banka falan soyamam baba.
Ne banka soyması lan, sen avukat oluyorsun.
Ne avukatı baba, ben ilkokul terkim ya.
Al sana hukuk diploması. Artık tek değilsin.
Baba başımız ağrır ha. Sahte diploma bu.
Ağrımaz ağrımaz. Kayınoğlanın oğlu sahte diplomayla hakim oldu.
Allah Allah.
Allah sana da tıp diploması.
Sahte mi?
Yok, yeni çıktı fırından. Lan mal okudun mu ki sana gerçeğini vereyim?
Hangi bölümde doktor olsam acaba?
Aman ha, ailemize yakışır bir bölüm olsun.
Buldum. Üroloji.
Ananız nerede lan, ona da diploma getirdim.
Komşuya gitti o.
Ananıza da besyo diploması getirdim. O da beden eğitimi öğretmeni olacak.
E bize iş buldun. Sen boş mu gezeceksin?
Bana da bir mimarlık diploması kaldı. Ben de mimar olayım bari.
Bak bak, Cemile'nin oğluna bak. Doktor olmuş. Sen de boş boş otur.
Doktor olmayayım ya. Şiddet falan görürüm şimdi. Lan polis oldum da polisin de maaşı iyi değil.
Bak bak, adam hem doktor olmuş hem polis olmuş.
Bu nasıl oldu ya?
Bak, polislikten sıkıldı, nikah memuru oldu.
Baba, Cemile ablanın oğlu sahte diploma işi yapıyor.
Hakikat mi la? Boşa övdük desene.
Bu da iyi olmadı ya. Bu
şapka bozuyor.
Şapka bozuyormuş, geç.
Böyle çok efendi böyle ya. Çok efendi oldu.
Biraz klasik.
Klasik olmaz.
Bu nasıl?
İyidir iyi. Gidebilirsin.
E tamam, itfaiyeci olayım öyleyse.
Ya biz sahte diplomayla öğretmen olacaktık. İnşaata neye geldik?
Öğretmenlikte diplomanın çok bir önemi yok ki. Önemli olan atanabilmek.
E ne yapacağız şimdi biz bu inşaatta?
Atanana kadar burada çalışacağız.
Yanlış diploma seçtik ya.
Gene de ümidini kesme, belki atanırız. İnşaat öğretmenlerle dolu. Sakın sahte diplomamızın olduğunu belli etme.
Kolay gelsin Bedriye teyze. Bana bir şişe süt, iki ekmek, 3-4 tane de üniversite diploması.
Hangi bölümlerden olsun oğlum?
Hukuk, tıp, ortaya karışık bir şey yap işte ya her zamankinden.
Sakın buradan aldığını söyleme, başım ağrır.
Yok yok, merak etme, söylemem.
Kolay gelsin. Sahte diploma sattığınıza dair ihbar var.
Vallahi ben söylemedim. Bu nasıl zabıta kıyafeti ya? Bunlar törende giyilmiyor mu?
Olabilir. Ben bunu daha çok seviyorum.
Lan ne ihbarı? Senin diplomanı da ben verdim.
Tamam verdin de teyze. Ben de artık emir kuluyum yani. Belediyeden yolladılar.
Lan belediye başkanına da sahte diplomayı ben verdim.
Yapacak bir şey yok Bedriye teyze. Emir böyle. Mühürleyeceğiz burayı.
Lan beni benim silahımla vurdunuz.
Çayar biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?